Arkadaşlar. Mayıs ayının 6'sı doğum Mayıs'ta olur diyor fındık uzmanları. Biz de Mart'ta Nisan ayında fındık görmeye alıştığımız için Mayıs doğumunu geç doğum, işte yetersiz doğum, hatta bazen eskilerden duyuyoruz dökülen doğum. Ama fındık iyi beslenirse, gereğince beslenirse, ne lazımsa ona göre beslenirse fındık dökülmez arkadaşlar. Dökülmenin sebebi mineral eksikliğidir. İşte şimdi fındığımızın durumuna bakalım, doğumuna. Şurada 1, 2, 3, 4, 5 çatanak, 6, 7, bakın şunlar yeni doğumlar. Doğum devam ediyor bu ayda. Bunun bilincinde olalım. Bakın şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şurada yine öyle bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani şu küçücük yerde 20'den fazla fındık doğumu var. Bu böyle buraya doğru aynı şekilde devam ediyor. Bahçenin geneli, yani ortak özelliği zaten. O yüzden de panik olmayalım. Doğum az görünüyor diyen arkadaşlar biraz da geçmişin geleneksel bilgilerinden dolayı deniliyor. Bakın şurada doğumun yoğunluğuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu şekilde de yeterince fındık var. Bundan fazlası olsa keşke de bu kadarına da şükür. Çünkü fındığı baktıkça fındıkla ilgili rahatsızlıklar, hastalık ve zararlılar da çoğalıyor nedense. Herhalde besledikçe salgıladığı enzimler, hormonlar, sitokininler diğer böcekleri de çekiyor. Mesela bizim kediyi çektiği gibi. Yine bakın şurada doğum yoğunluğuna. Tabii ki budamanın ve beslemenin etkisi var arkadaşlar. Budama ve beslemeye inanmayanlar var içimizde. Onlar kendileri beslenmeden kilo alıyorlar. Saç ve sakal tıraşı olmuyorlar. Tırnaklarını kesmiyorlar. Zannedersem. İşte bakın bunlar hep Mayıs doğumu arkadaşlar. Bakın şunlar Mayıs doğumu. Niye? Çünkü fındığın asıl doğumu Mayıs ayıdır. Diğerleri erken doğumdur. Mayıs geç doğum değil, gerçek doğumdur. Hepinize bol ürünler.